Kendi kızının yasını tutarken onun eşiyle konuşmamın bu kadar ağır olacağını bilmiyordum. Ama bazı kelimeler vardır. Gecikince yakar. Zeynep öldüğünde hiçbir şeyin gerçek olmadığını düşündüm. O sabah mutfakta kaynayan çayın sesi, arkamdan gelen telefon, evladımı toprağa verene kadar hiçbir şey dokunmuyordu bana. Sonra torunum Ali'nin yüzüne baktım ve Emir'in sessizliğine. İçimde bir şey o an kırıldı. Ben Feride, 62 yaşındayım, öğretmen emeklisiyim. Kızımı büyütmek için yıllarımı verdim. Eşim yıllar önce bizi terk ettiğinde Zeynep daha 8 yaşındaydı. Hem anne hem baba oldum. Ama şimdi Zeynep yok ve ben damadım ve torunumla kaldım. Evlat kaybetmek başka. Evladının bıraktığı boşluğun içine girmek bambaşka. Zeynep'in ardından eve taşındım. Emir'in ricasıyla değil, mecburiyetle. Ali henüz 6 yaşındaydı. Bir çocuğun annesiz büyümesine içim razı gelmedi. Ben de valizimi aldım. Geldim. İlk günler hiç konuşmadık. Emir işe gidiyor. Akşam geliyor. Sadece Ali için yaşıyordu. Yemek yerken bile gözümün içine bakmıyordu. Ama bir gece değişti her şey. Saat 23.00'tü. Herkes uyumuştu. Mutfağa su almaya indiğimde Emir de oradaydı. Elinde kahve fincanı. Camdan dışarı bakıyordu. "Uyuyamadınız mı?" diye sordum. İlk kez gözümün içine uzun uzun baktı. "Hayır," dedi. "Zeynep'in sesini duyuyorum bazen. Bu evin içinde dolaşıyor gibi geliyor." Boğazım düğümlendi. Sadece başımı eğdim. "Ben onunla hiç böyle konuşamadım biliyor musunuz?" dedi aniden, böyle açık, savunmasız. Zeynep çok güçlüydü. Ama o gücün arkasında ne olduğunu ben hiç çözemedim. Belki de onunla değil, sadece yanında yaşadım. Sözleri beni şaşırttı. Bu adam, kızımın sessiz, mesafeli kocası, şimdi gözleri dolu dolu konuşuyordu. Bana, bir anneye. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi geçti. Ama o geceden sonra Emir bana zaman zaman kısa kısa konuşmalar yapmaya başladı. Bir akşam televizyon izlerken, Zeynep asla tartışmazdı. Ama bu iyi bir şey miydi, bilmiyorum dedi. Bir gün mutfakta bulaşık yıkarken, Ali'ye sarılırken onun kokusunu alıyorum hala. Ama artık hatırlamak acı veriyor dedi. Sanki kendi içinde sustuklarını bana anlatmaya başlamıştı. Ama bu anlatmalar bir yas değil, bir itiraf gibiydi. Ben de dinledim. İçimde yargılamak değil, anlamak istedim. Fakat zamanla fark ettim. Emir benimle, Zeynep'le kuramadığı bir duygusal bağ kurmaya çalışıyordu ve bu tehlikeliydi. Hem onun için hem benim için. Bir akşam Ali okuldan gelince ağladı. "Babam hep üzgün. Babaanne hiç gülmüyor artık."
İçim yandı. Bu evin içinde öyle bir sessizlik vardı ki, çocuk bile fark etmişti. O gece Emir bana Zeynep'in ona hiç aşk kelimesini söylemediğini anlattı. Belki söyledi ama ben duyamadım dedi. Sonra bana döndü. Sizce mutlu muydu? Diye sordu. Kızımın mutlu olup olmadığını damadıma cevaplamak. O an kalbim yerinden çıktı. Zeynep bazen içini göstermezdi dedim. Seninle ne yaşadıysa, onu en iyi sen bilirsin. Ama bazı kadınlar içindekini sessizlikle saklar, kırılmamak için. Gözleri doldu, kalktı, teşekkür bile etmeden odasına gitti. Geceler geçtikçe Emir daha çok anlatır oldu. Zeynep'le olan uzaklığını, içindeki suçluluğu, anneliğime duyduğu saygıyı. Ama ben bir anneydim. Ne kadar açık olursa olsun, kızımın eşiyle kurulan her duygusal yakınlık beni yoruyordu. Bir gün mahalledeki komşu kadınlardan biri şöyle dedi. Feride abla, Allah sabır versin. Genç adam sonuçta. Sizinle çok iyi anlaşıyor gibi. Maşallah. O an içim buz kesti. Demek dışarıdan bu bile görülüyordu. O gece Emir bana çay getirdi. Ben içemedim. Masaya koydum. Kalkmak istedim ama o ilk kez beni durdurdu. Siz giderseniz bu ev gerçekten yıkılır. Ben sizin varlığınızla ayakta kalıyorum. Bu sözlerde sadece minnettarlık değil, başka bir duygunun başlangıcı vardı. Ve ben ilk kez korktum. Kendimden değil, Zeynep'in hatırasına ihanet etmekten. Ben onunla yaşamadım ama onun ardında kalanla baş başa kaldım. Ve bu yalnızlık bazen ölümden daha derin. Bazı evlerde acı sessizdir. Ama dışarıdan duyulan en yüksek sestir aslında. Emir'in bana her geçen gün daha çok konuşması bazen içimi ısıtan bir dostluk gibi hissettiriyordu. Ama diğer yandan, her kelimesi kızımın yokluğunu bana yeniden hatırlatıyordu. Ben onunla konuşurken, aslında kendi kızımın hayatına tanıklık ediyordum ama başka bir pencereden. Zeynep'in hiç anlatmadığı şeyleri Emir'in gözlerinden öğrenmek acı vericiydi. Bir gece Ali uyumuştu. Ben örgü örüyordum. Emir birden sessizce yanıma gelip oturdu. Elinde Zeynep'in eski bir defteri vardı. Onun yazılarını hiç okudunuz mu? Diye sordu. Başımı yavaşça salladım. Hayır. Her zaman derdi ki, anne, bazı şeyler sadece benimle kalmalı. Ben de saygı duydum. Ben de açmadım dedi. Ta ki geçen hafta torpido gözünde bulana kadar. Sesi kısıktı. Sonra fısıltıyla ekledi. Annemden bile sakladıklarım var, yazmış. Ama asıl korktuğum, bir gün bunların birine yük olması.
Yüzüne baktım. Sanki suçlu gibi konuşuyordu. Sanki bu defteri okumak başka birinin günahına ortak olmak gibiydi. Ben artık Zeynep'in acısıyla değil, onun hatalarıyla yaşıyorum Feride Hanım dedi. Feride Hanım, ilk kez adımı bu kadar dolu söylediğini fark ettim. Bu bir mesafe miydi? Yoksa yaklaşmanın şekli mi? Ertesi sabah bakkala giderken, karşı komşu Gülten Hanım koluma girdi. Feride abla dedi. Emir Bey'i çok takdir ediyorum. Genç yaşta hem baba oldu hem evin yükünü sırtladı. Allah sabır versin. Siz olmasanız o biterdi. Gülümsedim ama o cümle içime işledi. Siz olmasanız o biterdi. Benim varlığım sadece torunum için değil, artık Emir için de ayakta tutan bir şeye dönüşmüştü. Ve bu, yaşlı bir kadının gönlünü okşasa da aklını da karıştırıyordu. Geceleri kendi odamda dualar ediyordum. Zeynep'in fotoğrafına bakıyor. Kızımın suskunluğu ile Emir'in açılmış içi arasında bir bağ kurmaya çalışıyordum. Bir insan neden yaşarken konuşmazdı? Ancak öldüğünde ardında kelimeler bırakır. Ve başka biri o kelimeleri okuyunca neden böylesine etkilenir? Emir bazen Zeynep'e benzeyen cümleler kuruyordu. Onun gibi susuyor. Onun gibi başını eğiyordu. Ama aynı zamanda bana çok daha yakındı. Bir gece Ali'nin odasında bir ses duydum. Yanına gittim. Emir yerde, başı yatağa yaslanmış, Ali'nin yanında uyuyakalmıştı. Sessizce battaniyeyi üzerine örttüm. O an başımı eğdiğimde yüzü Zeynep'e değil, bana benziyordu. Kendi içimde ürktüm. Sonraki haftalarda evde hava daha da değişti. Emir sessizdi ama bana karşı daha yumuşaktı. Birlikte yemek yaparken bana yardım ediyordu. Bazen kahvaltıyı o hazırlıyor. Çayı demleyip önüme koyuyordu. Ama aynı zamanda mahallede fısıltılar artmıştı. Gülten Hanım'ın söylediği bir cümle beni sarstı. Genç adam dul. Evde bir kadınla yaşıyor. Herkes bir şey söylüyor, biliyorsun. Her şeyi duymazdan geldim ama bir gün camdan dışarı bakarken başka bir komşu kadının iki genç kıza şöyle dediğini duydum. Evin içini biz bilemeyiz. Kimin kimi teselli ettiği belli olmaz. O akşam Emir bana, sizce insanlar neden bizi konuşuyor? Diye sordu. Şaşırmış gibi yapmadım. Çünkü bir kadınla bir erkek aynı evdeyse, başka ihtimal düşünmezler. Başını eğdi. Ama sonra gözlerimin içine baktı. Ama biz başka bir şey miyiz gerçekten? Kalbim sıkıştı. Zeynep'in hatırası, oğlum gibi sevdiğim torunum, mahalle. Bir tek bu soru yetmişti duvarları sarsmaya. O gece rüyamda Zeynep'i gördüm. Hiç konuşmuyordu. Sadece bana bakıyordu. Yüzünde ne öfke vardı, ne sevgi. Ama gözleri sanki her şeyi biliyordu. Uyandığımda yastığım sırılsıklamdı. Sonraki sabah Emir kahvaltıda bana teşekkür etti. Ali bu sabah çok huzurluydu. Sizin sayenizde.
Sadece başımı salladım ama o ekledi. Bazen düşünüyorum da, siz Zeynep'ten çok daha anlayışlısınız. Beni en çok siz anladınız. Bu cümle hem onur hem yük gibi omzuma bindi. Kendi kendime sordum. Ben neden hala buradayım? Çünkü torunum için mi? Yoksa bir adamın suskunluğunu anlamak bana unutulmuş bir anlam mı veriyor? Bazı duygular vardır. Konuşulmaz ama yok da sayılmaz. Bazı suçlar ceza gerektirmez ama vicdan bazen bir hakimden daha acımasızdır. Son zamanlarda Emir bana teşekkür ederken gözleri daha uzun bakıyor. Çayı önüme koyarken hafifçe elim değse bile hemen geri çekilmiyor. Ben de çekilmiyorum. Oysa ben yıllar boyunca kimsenin gözünde kadın olarak görünmemeye alışmıştım. Eşimi kaybettikten sonra anneydim, öğretmendim, komşu teyzeydim ama asla bir kadın değildim. Şimdi Emir'in bakışlarında unuttuğum bir şey var. Bir kadın olarak varlığımı yeniden hissediyorum ve bu içimi hem yakıyor hem korkutuyor. O sabah Ali okula giderken yanıma gelip sarıldı. "Kokun güzel babaanne" dedi. Sadece gülümsedim. Ama o kokunun Emir'in birkaç gün önce bana aldığı sabundan geldiğini ben biliyordum. "Bu senin tenine yakışır" demişti sabunu verirken. O cümle gün boyu kulaklarımda çınladı. Ben ne yapıyordum? O gün bakkala indiğimde kasadaki genç kız bana sanki başka bir kadın gibi baktı. "Feride teyze, siz hep evde misiniz? Emir Bey çok şanslı. Siz varken hiçbir şeye ihtiyaç duymaz." Sözlerinde bir ima yoktu belki ama ben her kelimeyi sorguladım. Artık en masum cümleler bile boğazıma düğüm oluyordu. Ben kızımın evinde, onun eşyaları arasında, onun çocuğunu büyütürken onun yerine geçmeye mi başlıyordum? Bu bir ihanet mi, yoksa hayatın zorladığı bir yalnızlık dayanışması mıydı? Gece mutfağa su almaya indiğimde Emir yine oradaydı. Camı açmış, sigara içiyordu. Onu hiç sigara içerken görmemiştim. Göz göze geldik. Elimde olmadan başladım. "Sanki içimde bir şeyin dumanı dışarı çıkıyor gibi" dedi. Sessizce oturdum. Bir süre konuşmadık. Sonra dönüp bana baktı. "Siz gelmeseydiniz ben bu evde tek başıma Ali'ye bile bakamazdım. Ama şimdi fark ettim ki, sadece çocuk değil, ben de büyüyorum sizinle. Ama bu sağlıklı mı? Bilmiyorum. Sizi bu evde istemem. Çünkü yalnız kalmaktan korkuyorum. Ama aynı zamanda sizi sevmekten de korkuyorum." Kalbim duracak gibi oldu. O sevmek kelimesi çok ağırdı. Bir anne gibi mi? Bir dost gibi mi? Yoksa daha fazlası mı? Ben susmayı seçtim ama bu sessizlik bile çok şey söylüyordu. Ertesi sabah Ali okuldan geldiğinde ağlıyordu. "Arkadaşım senin babanla babaannen evlenmiş" dedi. Ben öyle bir şey olmadığını söyledim ama içim acıdı. Benim annem vardı.
Yıkıldım. Bütün fısıltılar çocuklara kadar ulaşmıştı. Ve en çok yara alan yine masum olan oldu. Ali'nin gözleri doluydu. Siz annemi unuttunuz mu babaanne? Sarıldım ona. Hayır yavrum, hiçbir zaman. Ama içimden şu cümle geçiyordu. Bazen unutmasan da yerine koyduğun şey büyür. O gece odama çekildim. Zeynep'in fotoğrafına uzun uzun baktım. Affet kızım, dedim fısıltıyla. Ben senin yerini almak istemedim ama bu evin içinde senin yokluğunla baş edemiyorum. Emir de kendi odasındaydı. Kapımız arasında artık görünmeyen bir çizgi vardı. Ve ben o çizgiyi her gün biraz daha hissediyordum. Bir sabah Emir masaya oturdu. Kahvaltıyı birlikte hazırladık. Hiç konuşmadan. Ali okuldaydı. Ev sessizdi. Feride Hanım, dedi. Artık sizinle mesafemi koruyamıyorum. Her şeyin farkındayım. Ama şunu da biliyorum. Bu hayatta sevgi bazen yanlış zamanda gelir. Ben Zeynep'i sevdim ama mutlu edemedim. Şimdi sizinle konuşurken onunla hiç kuramadığım bağı hissediyorum. Gözlerim doldu. Bu bir suç gibi geliyor bana, dedim. Evet, ama bazen suçlu olmak yalnız olmaktan daha kolay geliyor. O cümle ruhumu paramparça etti. O akşam torunumla uyurken onun saçlarını kokladım. Zeynep'in kokusunu hissettim. Kızı mı? Ben bu evde kimdim artık? Bir anne mi? Bir anneannenin gölgesi mi? Yoksa hiç olmamam gereken bir yerde kalbini korumaya çalışan biri mi? Bazı sevgiler yaşanmaz. Çünkü yaşansa en çok sevilen kırılır. Bazı aşklar yaşanmaz. Çünkü yaşansa bir ömür affedilmez. Gecenin bir yarısı uykudan uyandım. Kalbim sanki bir rüya değil, bir gerçek tarafından uyarılmış gibiydi. Emir'in sesi kulağımdaydı hala. Bazen suçlu olmak yalnız olmaktan daha kolay geliyor. Bu cümle beni sabaha kadar ayakta tuttu. Camı açtım. Hava soğuktu ama içimdeki yangın daha büyüktü. Bir annenin kızına borcu bitmezmiş meğer. Kızım yoktu ama ona olan sadakatim hala hayattaydı. Emir bu evde yalnız kalmaktan korkuyordu. Ben ise onunla kalırsam kendimi kaybetmekten korkuyordum. Sabah kahvaltısında sessizlik hakimdi. Ali her zamanki gibi neşeliydi ama Emir'in gözleri benim üzerimdeydi. Ben ise artık o gözlerden kaçmıyordum. Tam tersine, vedaya hazırlanır gibi baktım. Sanki artık olmamam gereken yeri çok iyi biliyordum. O gün Ali'yi okula ben götürdüm. Okul kapısında sarıldı bana. Babaanne, sen hiç gitme olur mu? İçim parçalandı. Eve döndüğümde Emir oturma odasında beni bekliyordu. Elinde iki fincan kahve. Birini bana uzattı. Size bir şey soracağım, dedi. Buyur.
Kalmanızı istesem, bir kadın olarak değil, bir dost olarak. Yine de gitmek ister misiniz? İçimden kalmak isterim geçse de dudaklarımdan sadece şu döküldü. Zeynep, senin eşindi Emir. Benim kızım. Bu ev onun anısıyla ayakta duruyor ve biz artık o anının ağırlığını taşıyamıyoruz. Emir sustu. Kahve fincanı elinde kaldı. Peki gitmek zorunda mısınız? Hayır. Ama kalırsam ikimiz de başka biri oluruz. Sen beni sevdikçe, kızını kaybetmiş bir annenin vicdanı büyür. Ben seni anladıkça, kızının yerine geçmiş bir kadına dönüşürüm. Ve bu her ikimize de iyi gelmez. Emir başını eğdi. Gözlerinden yaş süzülüyordu. Ben ise sakince ayağa kalktım. Gitmek bazen kalmaktan daha sessizdir ama daha doğru. O gece valizimi hazırladım. Sessizce, yıllarca bu evin içinde dolanmış anılara veda eder gibi Zeynep'in odasına girdim. Yatağına oturdum. Kızımın kokusunu hala hissedebiliyordum. Affet kızım dedim. Ben seni unutmadan onunla konuşmaya başladım. Ama hiçbir zaman senin yerini almadım. Sadece hayatta kalmaya çalıştım. Fotoğrafını öptüm. Valizimi elime aldım. Sabah Emir kapının önünde bekliyordu. Konuşmadı. Sadece bir zarf uzattı. İçinde bir not vardı. Bir gün affedilmek istemem ama unutulmak istemem. Ali seni hep bekleyecek. Başımı eğdim. Ben Ali'yi hiç bırakmam ama bu evi bırakmam gerekiyordu. Arkamı döndüm ve ilk kez omuzlarımda bir hafiflik hissettim. Aylar geçti. Başka bir semtte küçük bir ev tuttum. Emir bazen Ali'yi getiriyor. Bazen ben gidiyorum. Hiçbir zaman geçmişi konuşmuyoruz. Çünkü bazı şeyler konuşulursa yeniden kanar. Bir gün posta kutuma bir mektup geldi. Zarfın içinde Emir'in el yazısıyla şu satırlar vardı. Zeynep seni çok severdi ama ben seni geç tanıdım. Belki bu en büyük suçumdu. Kendimi bağışlatamam ama seni tanıdığım için asla pişman olmadım. Gözlerim doldu. Kalbimde hala sızlayan bir yer vardı. Ama artık biliyordum. Bu bir aşk değil, bir yalnızlığın yankısıydı. Ve ben o yankıdan sessizce uzaklaşmayı seçmiştim. Bazı sevgiler sadece kalpte yaşar. Çünkü dillendirilirse yıkım olur. Ve bazı sessizlikler en güçlü vedadır.